Elleme elleme hayvanlara. Ana! Tövbe tövbe. Hayvanı kükümese kadar yolladı bismillahirrahmanirrahim. Olmadı olmadı Alişan, bunu beceremedi. Buse kız sen buna evde hamuru yoğurt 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 arada böyle vallahi bir iyi yoğurdu anam.
Ben onu nasıl çekeyim abla, gözünü seveyim.
Şunu giy eline şu, şunu giy eline.
Ateşe düşerim. Ateşe düşerim.
Buse kulağına gelmesin Buse.
Gel sen al onu. Gel sen onu. Bugün Konya'dayız.
Evet.
Konya'da Naciye teyzenin köyündeyiz.
Evet.
Godene köyündeyiz. Godene.
Göden, gödene, gödene.
Godene işte.
He. Kimi güdenedir, kimi gödenedir.
Tamam Godene. Niye bu buranın ismi Godene?
Gödene. Kimi dikmelidir ama anam babamdan gödene yani.
Burası senin doğduğun büyüdüğün köy mü?
Doğduğum, büyüdüğüm çocukluk köyüm burası benim.
Ne yapıyordun buralarda? Önce bir anlat bakayım.
Ne yapacağım? Okullarımızı okuduk. Annem bak bana böyle küçücükken bana derdi ki annem kıra giderdi. Kızım derdi ben gelinceye kadar hamuru yoğur ya on, on bir on iki yaşındayım. Ben gelinceye kadar hamuru yoğur gelsin, gelince ekmek gidecek. Bir kolay mıymış zor muymuş hadi bir dene bakayım bir.
Ben yaparım.
Ha, hadi bakayım bir göreyim bakalım.
Ben yaparım. Şimdi no...
Hanımların kıymetini bilin, hanımların kıymetini bilin.
biliyoruz. Hepsini biliyoruz canım.
Aferin.
Sen kocanın kıymetini bil.
Bilene aferin.
İhsan amcanın kıymetini bil.
Ben bildim ki bu ana geldim. Evet.
Köy ekmeği yapıyoruz. Tandır ekmeği.
Köy ekmeği, tandır ekmeği yapacağız.
Arkada tandırımız yanıyor.
Evet.
Ablam sağ olsun.
Anamızdan, babamızdan geleneklerimiz bu bizim yani çocukluğumuzdan ta. Hani kimi yuka yapar köylerde.
Hı hı.
Kimi tandır ekmeği. Bu doğal, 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 doğal bak hadi.
Ömrünüz uzun olsun. Doğal.
Ha, elini, elini kolunu, şimdi mayamız var.
Neler var şimdi anlat bize. Tamam.
Evveli biz bunu nasıl yapardık Alişan'ım? Akşamdan üretme üretirdik biz akşamdan.
Tamam.
Ee, yaptığımız ekmekten bir tane beze çölmeklere koyduk. Onlar falan gayrı asrı pencere düdüklü tencere oldu. Çölmeklere koyduk o bir hafta.
Maya öyle yaparlar.
Ha, o bir hafta maya durudu. Akşamdan biz bunu üretirdik o mayayı, sabahta hamur yoğurduk.
Şimdi
Şimdi gayrı hanım olduk, gayrı maya yapacağız gayrı.
hazır var.
<laughs> Hazır var aynen öyle. Hadi bismillah, önce mayamızı döküyoruz.
Hadi bakalım. Tamam.
Karıştır bakalım. Hı. Tuzumuzu ben mi atayım sen mi atacaksın?
Ben atayım dur.
Hadi.
Tuz önemli. Bismillah.
Çok ha, kenarlarına.
Bu kaya tuzu gibi bu. Ne tuzu bu?
Kaya tuzu.
Ha.
Aferin nasıl da bilin bak.
Bak kaya tuzu ben bilirim.
Leptimeden leblebi de yutuyorsun canım maşallah.
Bence yeter.
Yeter aklın erer mi ermez mi ver Allah salla. Yeter.
Çok, çok tuzlu olmasın dur.
Ha çok tuzlu olmasın.
Şöyle karıştıralım ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben suyumu döküyorum.
Bak üstün başın bir şey olursa aldırırım sana.
Ben sana aldırırım mantı bak üstüm batarsa inan ki üstümü batırma. Sen bakma.
Ben senin memleketindeyim. Burada misafiriz.
Hadi bakayım bir. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Hadi.
Oo bir dakika su sıcak.
Sıcak olacak canım, soğuk olur mu?
Ha neden?
Soğuk aşağı su katılmaz, sıcak olacak. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Bak kız aferin eline de yakışır. Hay maşallah, hay maşallah.
Yakışır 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 yaparım.
Hı, maşallah, maşallah.
Eh, hadi bakayım. Hı.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ver, ver, ver.
Aferin, hadi bana şey kalmayacak maşallah maşallah. Vallahi koca eller de iyi oluyor ha, şey vuruyor maşallah.
Şu köyde bir şu
Ya dese biz bunu uğraşıp duracağız.
şu köyde birkaç böyle kapıyı çalsaydık, bir sorsaydık bakayım Naciye teyzeyi nasıl bilirsiniz diye. Birkaç kişiye soraydık.
Soraydın, sor vallahi. Küçükten ben olumluydum le.
Küçükten?
Küçükten olacak gibiydim yani.
Ha, o zamanlar söylüyorlardı.
Olumluydum. Ha aynen öyle.
Bu kızdan olacak diye.
Aynen öyle. Bu kızdan bu kız oldu.
Oldu mu? <laughs>
<laughs> Hamdım biçtim Mevlana'nın dediği gibi canım Mevlana'mız ya.
Ee, gezdik burada bütün o bütün camiyi gezdik, türbeyi gezdik.
Çok iyi olmuş vallahi Alişan. Seni gelmeyecek diye çok üzüldüm. Ben sana mesaj çektim. Duymadın mı? Alişan geldi Mevlana'mızı gezdi.
Ya gördüm gördüm artık engelini kaldırdım, tamamdır.
Kaldırma kaldırma engelimi.
Tamam.
Bir daha engellediğini görmeyin bak.
<laughs>
Ha.
Bana öyle bir daha mesajlar atma.
Bir daha bana...
Korktum ya, dedim biri beni tehdit mi ediyor abi?
Canım ben cahilim bilemedim. Sen doğrulayıver, doğru okuyuver. Ne olacak?
Ben şey diye ben şey gibi okudum. Konya'ya geliyor musun aman gelme falan. Öyle bir şey okudum.
İyi yoğur, iyi yoğur hele.
Ya bu ne biçim yapıştı her yerime.
Yap, olacak, olacak. Ee, ağzın, ağzın laf yapsın, elin iş yapsın.
Biraz daha su dök, biraz daha. Tamam, biraz daha su dök. He.
Vallahi bak böyle koca ellere yoğuracaksın kız. Şimdi kalkın çok makineler ama elin lezzeti geçecek.
İki elle girsem mi?
Elin lezzeti hamura geçecek. Bellemişler hazır hamur hazır makinelerde. Canım hazır.
Hamur makinesi de olur mu?
Hazır makine olur mu canım?
Olmaz.
Olmaz. Olmaz. Doğal.
İki elle gireyim mi?
Gir gir gir.
Ama yüzüğüm var ya.
Dur ben alayım. Yan cebime. <laughs>
Evlilik yüzüğümü kaybedersem mahveder hanım beni.
Tamam. O, o, onun uçu vereceğim bak.
Tamam.
Hanımın hatırı çevireceğim. Maşallah maşallah. Hadi hadi o <laughs> rahmetli kaynam derdi ki olacak oğlanın küçükten belli olur derdi. Büyüksün ama <laughs> olacak olacak hadi.
Ya bu çok yapıştı elime ya.
Sen bir yoğur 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 ha.
Aa.
Oo, ha bir de bir ellerine yakışsa. Su dök su dök su dök cıvıttın hamuru. Ne olacak canım eline de bir iş yakışmaz canım kaç. Şu ellerini ufala ufala şu şunlarından ufala bak.
Yapıştı ellerime.
Heh.
Ha şöyle.
Vallahi becerdin lan aferin maşallah.
Yaparım. Me
Helva demeyi de biliyorsun hanım demeyi de aferin.
Herhalde.
Heh.
Mevlüt'e de öğrettin mi yemek yapmayı?
Öğrettim öğrettim yavrum. Her şeyini kendi yapar maşallah. O şöyle ufala bak elini şöyle ufala bak.
Ha.
Eline de bir iş yakışsa yap aman. Aman.
Ya çok yapıştı ya.
Ufala ufala ufala. Heh. Hadi hadi ufala ufala. No, di.
Tamam tamam dur dur.
Çok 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 çok.
Eskiden bu köyde
Bak şöyle diyeceğim de ufalayacağım bak şöyle şöyle ufala ufala.
şöyle şöyle şöyle. Heh.
Ufala.
Eskiden bu köyde horozlar varmış.
Yumrukla yumrukla.
Böyle horozlar saat altıda ötermiş.
Dizinin üstüne gel yumrukla bak benim ayaklarım tutmuyor.
Horozlar altıda ötermiş. Naciye teyze doğduğu zaman bütün horozları kesmişler.
Sabah.
Tabii. Çünkü artık sen ötüyorsun altıda.
İyi olmuş. Sen yalnız vakıtsız öten horozı keserler diller.
Aynen öyle.
Ben vakıtsız mı ötüyorum lan?
Yok. Sen vakitte ötüyorsun. Onlar vakitsiz ötmüş.
Aman bakın Allah razı olsun aman aman.
O yüzden onları kesmişler.
Ya ölmeyeyim lan hiç niyetim yok emin ol.
Biraz daha biraz daha mı un alsak? Biraz daha mı un alsak?
Yumrukla yumrukla.
Böyle.
Dizleri ha dizlerin üstüne. Aferin bak bak bak.
Sözde tutuyor kız. Allah esas.
Bak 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 bak.
Vallahi makine gibi yoğuruyor, makine gibi.
Bak bak bak.
<laughs> Hah, öyle altına süreceğiz.
Ha.
Vallahi eline yakışır maşallah Alişan.
Herhalde bak.
Tandıra da yapıştıracağım. Yoğur yoğur yoğur.
Tandıra ben yapıştıramam.
Tandıra yapıştıramam mı?
Yok onu ben yapamam. Onu sen yap.
Yapamam. Onu ben de yapamam lan, hiç sorma.
<laughs> Yemin et. Kim yapacak onu?
Vallahi bak. Çekerim de yapamam. Ustaya yaptıracağız.
İyi tamam. <laughs> Vallahi oldu ha.
<laughs> Alişan. Vallahi oldu maşallah maşallah. Açık katı mı oldu ki ama yok iyi. Şöyle edip durun.
Ya su döküyorum şey oldu diyorsun.
Doğru doğru haklısın. Ben, suç bende, suç bende.
Hamur döküyorum katı oldu diyor.
Ben de unutmuşum canım, ne yapalım?
Aman. Naciye teyze hayat.
Önce yakacak, bak yakacaklarımız sonra tıkacak demiş Şerifçioğlu.
Ne demiş?
Önce yakacak, sonra tıkacak. Yakacak olmadan bu tıkacak olmaz.
Bundan hiçbir şey anlamadım.
Niye anlamadım?
<laughs> Ne demek o şimdi?
Yakmasan ateşte olmasa bu olur mu? Niye anlatamadım?
Tıkacak, tıkacak burada ne oluyor?
Tıkacağız, tıkacağız. Yiyeceğiz yani.
Anladım. Ha, ha tıkacağız yani tıkınacağız diyorsun.
Ben kabasını söyledim. Ha, önce yakacak, sonra tıkacak.
Sonra tıkınacağız. Ha.
Aynen öyle.
Al oldu.
Ha, ben kaba söyledim sana, hadi ellerine sağlık. Pek güzel oldu.
Bunu şimdi mayalanmaya mı bırakacağız?
Üstünü örteceğiz. Bir de diyeceğiz ki çabuk gel, gelmezsen seni kaynama yarıştırırım diyeceğim.
Üstünü örtelim. Çabuk gel diyeceğim.
Çabuk gel, gelmezsen seni kaynama yarıştırırım.
E?
Hanıma sen evde ne gibi yardım eden Alişan?
Her şeyi yapıyorum valla.
Ne gibi mesela yemeğini ne yapan? Neyi çok sever hanımın, neden çok hoşlanır?
Valla çocuklar doğdu çok.
Sen bana sorup duracağına bir de ben sana soruyorum. Senin hanım neden çok hoşlanır?
Bizimki İzmir tarafından ya.
He.
O daha çok bitkisel böyle yemek.
Ege miler oraya, Ege midirler?
He?
Benim oğlan da İzmir'de. Ege midirler oraya?
Tabii işte. E işte onlar daha çok şey seviyor böyle. Ot mot seviyor.
Otçular.
He, otçular.
Ama gerçekten.
Biz etçiyiz, onlar otçu.
Evet.
Ben ama hiçbirini öğrenemedim.
Niye?
E, onlar zor yemekler. Ben makarna, çiğ köfte, mangal yakarım.
Sen, sen, ama makarna senin olsun, güle güle yiyin, ne yapacağım makarna?
Güzel mangal yakarım.
Ha mangalı veririm vallahi, ben de yerim mangalı.
Güzel güzel mangal yakarım. Ey maşallah bak.
Ee, şöyle kopar bakayım bak şöyle. Beze bak kadın ana gösterdi bana. Hı.
Ne yapacağız şimdi?
Şöyle ben gibi yapacağım bak. Bak bak. Bizim anamız bize böyle gösterdi. Havva usta böyle miydi, ben de unuttum gittim. Aman abi de bir eline yakışsa unla mayalatma karı.
Al, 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 al. Birazdan büyük.
Çık da tamam. Hah, hadi. Şöyle diyeceğim bak. Şöyle. Hı. Hangimizin eline yakıştı tabii, kusura bakma canım da ben ustayım tabii. <laughs> Sen çıraksın. Kusura bakma, tamam mı?
E ben hayatımda ilk defa yapıyorum.
Temsilde hata olmaz. Hı.
Ya bu niye böyle arası şey oldu?
Şöyle şöyle tutacağım.
Aa.
Olmadı olmadı Alişan, bunu beceremedim. Bunu beceremedim.
Bunu yapamadım. Yap bakayım bana.
Bunu beceremedim.
Yap bakayım nasıl yapacağım.
Böyle bak şöyle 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 şöyle. Kuzum yavrum deyip şöyle öveceksin. Öyle şöyle etmeyeceksin şöyle bak. Nazik nazik şöyle.
Dur bakayım.
Hı, bak. Bak.
Al bakayım.
Hı, aynen öyle. Sen bunları anlamazsan den ama anlar bunlar. Ha. Esra'nı bak buna ne derler? Esra'nı derler. Bu Esra'nı ile çekip çekip alacağım. Ana o bu tandıra gitmeden ver Allah hamur yırgı.
Bak.
Ben de unutmuşum. Sana derim ama ben de unutmuşum.
Bak. Bak.
Hı. Hah, aferin.
Bak.
Olup batırı çıkacak. Ellerin yine battı ama kusura bakma.
Olsun, bir şey olmaz, yapacak.
Bana da bir, bir senin yüzüne süre sürüyor. Nasılsın diye.
Bak.
Olmaz.
Bak.
Tamam oluyor oluyor. Maşallah maşallah.
Oluyor.
He.
Ne diyecektik bunu yaparken?
Eh?
Ne diyecektik bunu yaparken?
Benim elimdeki Fatıma anamızın eli. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yazsın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benim elimdeki Fatıma anamızın eli.
Vallahi benimki de oldu.
Oldu mu? Aferin becerdim bay.
Bak.
Ha. Ama sen de becerdin. Sen vallahi takdir ettim, takdir ettim.
Bak yaptım. Vallahi yapıyorum. Bak.
Vallahi takdir ettim. Tamam.
Al.
Eşine müjde vereceğim. Hadi ellerine sağlık.
Bence tamamdı. Bu kadar yeter bize.
Tamam hadi iyi hadi.
Bunlar da mayalansın biraz da.
Kalanı sonra ben tutarım hadi. Öp şuna öp, ben bana öp bana öp. Orada deyiver.
Hı.
Heh.
Bunları da mı örteceğiz?
Tabii tabii bunları dörteceğiz. Bunu da getir şuraya öp.
Ee?
Heh. Hadi.
Gel bakalım.
Tamam hadi şimdi gari.
Hadi bekleyelim.
Yayacağız gari şimdi. Elinle saç, elinle şöyle. Ha. Ha. Tamam bak gördün mü nasıl oldu? Ha, hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ha, şimdi ne yapacağım?
Şimdi yayacağız hadi. Şu, yay.
Yayayım. Alsın o şeyleri, susamları.
Hı, alacak.
Çörek otlarını.
Hı. Ama hava yanlış mı yaydım kız, ben de unuttum. Doğru mu?
Böyle değil mi?
Doğru mu yaydım?
Heh.
Doğru doğru. Benim rahmetli kaynam tövbe bize yaydırmazdı. Niye hava?
Niye? Sen çok iyi.
Şöyle ettirirdi. Kendi şöyle derdi. Şöyle bak şöyle.
Alışkanlığı.
He, değil mi? He. Şöyle derdi bak rahmetli kaynam şöyle derdi şöyle.
Yeter mi?
Tamam.
Al hadi bakalım pişmeye.
Hı.
Şimdi ben yapıştıramam.
Hadi bir yapıştır bakayım.
Ben dökünü bak ıslattı, bak ıslattı, ıslattı.
Bir, bir, bir şöyle bir bak bakayım bir ateşe bir.
Hey maşallah.
<laughs> Gördün mü? Heh.
Gördün mü, gördün mü? Gördün mü, gördün mü?
Ekmek yemeği bildin mi?
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Ramazan pidesi geldi.
Allah'ım hayırlı Ramazanlarımızı.
Çok bekledim o kuyrukta.
Allah ömür versin, sağlık versin de güle güle oruçlarımızı tutalım.
Giderdim, bütün evin küçüğü bendim o zaman.
Öyle mi?
Giderdim böyle fırının önünde Ramazan pidesini ben bekliyordum.
Bu tenekeleri önden niye kollar Alişan?
Neden?
Ekmek e, gülevlemesin yani, çalmasın, iyi bitsin. Ha, iyi bitsin. Önden yediyse yani bura hamur pişer yani, anladın mı?
He. Anladım, anladım.
Bu tenekeler ateşi engeller, pişince çekerler yani.
Bakayım.
Bak.
<laughs> Çok sıcak. Senin elin nasıl yanmadı?
Vallahi yanmaz benim elim bak.
Allah Allah. Baştan sona yoğurduk, mayaladık. Ablam sağ olsun tandırı yaktı.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim Havva.
Sana da teşekkür ediyorum. Senin de eline sağlık.
Ben size de teşekkür ederim.
Canımsın benim.
Hadi Allah'a emanet olun.
Öpüyorum siz de.
Çıkın çıkın gelin deyin vallahi. Çıkın çıkın gelin. <laughs> Gödeniye gödeniye.